Davutoğlu'nun yedi Haziran seçimlerinden birinci çıkan partinin genel başkanı olarak görevi şu ana kadar mevcut olan, mümkün olan koalisyon seçeneklerini denemek ve zorlamaktır. Bugün Davutoğlu tarafından erken seçimin adının bile anılmaması gerekiyor. Seçimlerin üzerinden bir ay geçmiş, bir ay boyunca Türkiye bir hükümetsizlik sorunu yaşıyor. Bu zamana kadar hangi görüşme yapılmış, hangi koalisyon tartışması yapılmış, masaya konulmuş, çözümsüz mü kalınmış da erken seçimi bir ihtimal olarak telaffuz ediyor. E, ama Davutoğlu'nun görevini yerine getirebilmesi için her şeyden önce Cumhurbaşkanı görevini yerine getirmeli. Cumhurbaşkanı'nın görevi de erken seçim için Türkiye kamuoyunu hazırlamak değildir. Davutoğlu'na seçimlerden birinci çıkan partiye koalisyonu kurması için görev vermektir, yetki vermektir. Bize gelecek koalisyon teklifleri ve seçeneklerinin hiçbirisine kapıyı kapatmadığımız en baştan yedi Haziran sabahından itibaren söyledik bunu. E, koalisyon için veya bir hükümetin kurulması sürecinde bize doğrudan veya dolaylı bir rol düşerse bu rolü yerine getirmekte tereddüt etmeyiz dedik. Bugün de aynı şeyi söylüyoruz. Ama biz bu kadar tereddütsüz yaklaşırken bu zamana kadar iktidarda olan veya olmayan sistem partileri e, bize karşı bizim gibi samimiyetle ve sorun çözücü bir yerden yaklaşmıyor.